Münazarat 81. Hem de o sarhoş namazsızlar Jön Türk değiller. Belki Şeyni Türktürler. Batıcı Osmanlı aydınlarının tipik ruh hali analiz ediliyor. Jön Türkler olarak bilinen Batıcı Osmanlı aydınları şiddetli bir şekilde Avrupa müptelasıdırlar. Aynı zamanda bu tipik aydınlar kendi milletlerine de derin bir nefret ve düşmanlık besliyorlar. Bunlar bir cihette Batı medeniyetinin meşru olmayan oğulları hükmündedirler. Bunların fikriyatı ihtilale yatkın ve tahripkar bir ruh haline sahiptirler. Osmanlı'nın son dönemlerinde siyasi hakimiyet bu güruhun eline geçmiş ve Osmanlı'nın yıkılmasında, dağılmasında önemli bir faktör olmuşlardır. Elbette bu güruhun içinde samimi ve vatan sevgisiyle hareket edenler de vardır. Burada genel bir değerlendirme yapıldığı için istisnalar kaideyi bozmaz. Osmanlı'nın yıkılmasından sonra kurulan yeni rejimin banileri de bu Jön Türklerin müdavimleri, fikirdaşlarıdır. Osmanlı'ya karşı bir kin ve intikam vaziyeti almışlar ve alıyorlar. Osmanlı'ya karşı kimi zaman inkar, kimi zaman iftira, kimi zaman da sıradan bir nazarla bakmıştır ve bakıyor. Hal böyle olunca yeni ve objektif bir şekilde tarihe bakış alternatiflerinin geliştirilmesi gerekiyordu. Nitekim yakın zamanda kısmi çalışmalar yapıldı, yapılmaya da devam ediyor. Jön Türklerin bozuk ve dinsiz kısmına Şeyn Türkler diyor. Şeyn kelime olarak kötü, yaramaz, kabahat ve kabahatli ve ayıplı demektir. Şeyn kötü, yaramaz, kabahatli ve ayıplı demektir. Şeyn Türkler, onların bozuk kısmı jön değil, şeyndir. Yani yaramaz, ayıplı, defolu. Ama bütün Jön Türklere bu nazarla bakılmaz. Sual, bazı nas senin gibi mana vermiyorlar. Hem de bazı Jön Türklerin amal ve etvarı pis tefsir ediliyor. Zira bazı Ramazan'ı yer, rakı içer, namazı terk eder. Böyle Allah'ın emrinde hıyanet eden nasıl millete sadakat edecektir? Cevap. Evet, naam, hakkınız var. Fakat hamiyet ayrı, iş ayrıdır. Bence bir kalp ve vicdan fezaili İslamiye ile mütezeyyin olmazsa ondan hakiki hamiyet ve sadakat ve adalet beklenilmez. Fakat iş ve sanat başka olduğu için fasık bir adam güzel çobanlık edebilir. Ayyaş bir adam ayyaş olmadığı vakitte iyi saat yapabilir. İşte şimdi salahat ve mehareti, tabir-i aharla fazileti ve hamiyeti, nuru kalp ve nuru fikri cem edenler vezaife kifayet etmezler. Öyleyse ya maharettir veya salahattir. Sanatta maharet ise müreccahtır. Hem de o sarhoş namazsızlar Jön Türk değiller. Belki Şeyn Türktürler. Yani fena ve çirkin Türktürler. Genç Türklerin rafizileridirler. Her şeyin bir rafizisi var. Hürriyetin rafizisi de süfehadır.